Gel.
Altı gündür aynı tişörtü giydiğimiz kanal. Pis kokuyoruz. Taşkınlık farkı.
Merhaba.
İğrenç bir açılış oldu. Hmm.
Ben hemen şuraları bir şey yapayım. Oo, girer girmez hediye ha.
Sen oraları çal. Girer girmez hediye.
Vay vay vay.
Bir şey yapacaktım. Vay eşol eşek, eşol eşek.
Bak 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 bak.
Gel ben seni bir döveyim.
Ya şöyle çek git buradan.
Dövemiyorum. Vazgeçtim. Ee, ben bir kazan değil. E, kazan, kazan değil. Şey, tencere daha yapacağım.
Tamam, tencere daha yap. Bir de biraz örümcek ağı bırakırsam ben de bir çadır yapayım.
Önce onu bırakalım. Ben hepsini bırakıyorum şeye, kutuya.
Tamam. Bak yine geliyor. Yürü git, yürü git. Gulu guluymuş.
Hem nereye koyayım?
Çok pis döverim. Ben onları yetiştirene kadar canım çıktı. Yürü git buradan. Yürü git.
Yere bırakıyorum.
Döveceğim seni. Döveceğim.
Yer yok.
Kaçma. Tamam. Git buradan.
Bırakabileceğim hiçbir şey yok benim ya. Ben bir tane daha kutu yapıyorum.
Yap. Git buradan.
Yapamıyorum. Odunum yok. Odun yok.
Odun kes.
Yemek yok. Yemek de yapmam lazım.
Odun bende de çok bu arada. Oduna ihtiyacımız var. Unuttuk onu.
Bak odun lazım. Yemek la et lazım. Kömür lazım.
İşte hazır ormana gidiyorsun. Hem ağaç kes hem ağaç yak.
Bir saniye. Hah. Nerede vardı ya? Ya yine yanlış şeye bastım. Hmm. Hadi be. Hemen gece oldu. Burada yok muydu ya örümcek? Allah Allah. Haritada gözükmüyor muydu örümcekler?
Görünüyor.
Göremiyorum. Hmm. Yok ben göremiyorum şu anda örümcekleri haritada. Garip bir şekilde. Anlamadım. Niye gözükmüyor anlamadım. Neyse ben bir odun keseyim.
Aa, bayağı bir berimiz oldu. Şimdi
Bir saniye.
çadır için üç tane de ip lazım. Hemen yapalım.
Tamam. Lan bir tane yalnız ağaç istiyorum. Çok şey mi istiyorum?
Etimiz yok ya.
Etimiz... Evet yok. Odun yok, et yok.
Hmm, ben nasıl yetişeceğim? Ya üf, bir bırak. Tamam. Olmadı. Meşale yakarım. Hep senin yüzünden. Bekle bekle diye tutturdun. Günün çeyreğini yedin.
Hey!
Öyle.
Ben suçlu oldum.
Evet. Yalansa yalan de.
Yalan.
Yalan dersen yalan olur.
İşte o yüzden yalan diyorum ki yalan olsun. Yalan.
Wow. Geldim. Ben geldim.
Hoş geldin.
Yemeğimiz yok. Le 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 le. Ama ne var?
Ne var?
Tabii ki de kömürümüz var.
Bunu da buraya koyarsın.
Dal ve üç tane cutstone. Şimdi üç tane cutstone. Çekil kız.
Ne oldu kız?
Ay, koyamıyorum buraya.
Buraya koy zaten. Buraya koy.
Koyamıyorum.
Haritanın yönünü değiştir koyarsın.
Ee, peti oradan çekebilir miyiz mümkünse?
Oraya koyma. Şuraya koy.
Olmuyor.
Bak gündüz olsun diye çekeyim o zaman, şu an çekemiyorum. Karanlıkta daha fazla gidemiyorum.
Bu ne ya? Sen çekilsene bir oradan. Aa, olmuyor ya. İşe bak.
Yapamıyorsun. Yapamıyorsun.
Vallahi olmuyor. Aa, saçmalığa bak ya.
Olur.
Ay olmuyor delireceğim.
<laughs>
Ya şu kutu orada ya, olmuyor.
Ya malzemeleri geri verebiliyor olsam ver ben deneyeyim diyeceğim de.
Neyse. Evet. Yani olmuyor şu anda. Ne yapayım?
Kutunun yerini değiştiririz o zaman.
Ya şurası falan oluyor böyle saçma sapan. Olmuyor. Resmen olmuyor. Neyse ya, benim şeyi almam lazım. Et lazım bize, et.
Aynen öyle.
He, yemek yok. Hiç yok.
Evet, et lazım.
E, tamam da sen sebze yapıp yiyebiliyorsun, ben yiyemiyorum.
O zaman git et al, al gel. Yap.
Domuz mu döveyim, ne yapayım?
Ha, ş- tarlanın yani e, öküzlerin olduğu yerin hemen sol tarafında var bir tane şey örümcek. Bir sürü örümcek yeri var aslında orada. Yukarı doğru giden soldan.
Kedi döveceğim.
Yol. Başımıza iş açacaksın kedilerle.
Ya daha iki tane dövdüm.
Orman yaktın ama bir yandan da.
Ya ben niye göremiyorum şey örümcek? Delireceğim ya. Tamam o tarafta vardı, bu tarafta da vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Hatta oradakiler çift katlı olur.
Yani yuvalarını hallettiysen
Ya bir kısmını orada özellikle bıraktım diye hatırlıyorum, anlamadım.
bilemiyorum. Bunları sen görüyorsun ediyorsun.
Çekil çekil yemek yapacağım. Daha gelmemişim ki. Ne yapıyorsun sen orada?
<laughs> Odun kes şey yapıyorum, topluyorum da. Yanımdan çakil çakil yemek yapacağım diye koşup gitmem. Ekranın sağından girip solundan çıktı.
Şey sandım. Yemek, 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 yemek.
Vay, et bana da lazım. Köfte yapamıyorum. O yüzden bolca et getireceğim.
Sen köftesiz idare edebiliyorsun da ben edemiyorum. Öyle bir sorun var.
Ya ediyorum da yani sebzeleri boş harcamış oluyoruz. İdare etmek istemiyorum o yüzden. Önümüz kış.
Buz yaparız canım en kötü.
Buz yedirecek bana. Bana buz yedirecek. Ben gider alırım ya.
Ya gidiyorum.
Et istedim gitmedi.
Gidiyorum şu anda. Hatta orada kalacağım mecbur gibi gözüküyor. Heh, üç katlı olmuş. Ya hayır ya, hayır ya. Of. Dur bir dakika.
Ölme.
Şimdi gel. Ya baksana nasıl saldırıyorlar.
Biraz daha uzaklaş.
Şimdi sen, seni tek yakaladım. Al bakalım ananı. Laciverte boyarım. Lacivert anne. Tamam. Aldın mı birkaç tane?
Aldım.
Ben şu üç katlıyı indirebilirsem ama zor gözüküyor. Canım çok az ya. Ve indiriyorum. Tamam, bir tane de şeyimiz olacak. Yumurtamız olacak. Yakına koyarız.
Güzel.
İyi oldu, iyi oldu. Güzel. O zaman dönüyorum.
Ben gidiyor musun buraya?
Oh, güzel et çıktı.
Aynen. Ha, yatıp uyuyacağım ben sağlığımı düzeltmek için. O yüzden yemek derdindeyim. Yemek yok diye uyuyamıyorum.
Çok kötü dayak yiyorum ya.
E, Çok fazla topluyorsun başına.
Çok Yo, yakalandım orada, o ayrı. Evet. Bazen biraz fazla malkoçoğulluk yapıyorum, o ayrı. Onu da ayrı bir yere koyuyorum. Ama e, hani iki üç tane olunca da yiyor yani.
I'm full of emptiness. Okay. Structure, science. Bu değil. Bu hiç değil. Ee, ateş, ateş, ateş.
Odun
Bunun içindekileri boşaltıp mı yıkayayım?
tabii.
Bir şey oluyor mu? Olmuyor diye hatırlıyordum ama boşaltalım.
Riske girmeye değmez.
Benim de yerim yok ya, işe bak. Dur, yemek de yapayım. Hı hı. Dur, bu uçuyordu sanki. Uçmasın.
Güzel. Sağlığım düzeldi.
Ya bırak işte. Bırakmıyor. Drop diyorum, bırakmıyor.
Biraz daha yemek yapalım.
Yerim yok. Neyi atalım? Bunu atalım. Lan iki tane mi çıktı? Bunu yiyebiliyorsan buyur.
Yok. Onu yiyemiyorum biliyorsun.
Sen de mi yiyemiyorsun?
O ne kadar iğrenç bir şeyse artık yenmiyor.
Neresi oluyor biliyor musun? Şurası oluyor.
Burası olmuyor mu? Şöyle biraz uzaklaşalım biz.
Bura hiç hiç olmuyor. Yani ben bu neden böyle anlamıyorum.
Ben yaparken sıkıntı yaşamıyorum hiç.
Mecbur buraya yapacağım.
Oraya yap o zaman. Ha. En yakın orası var.
Hmm.
İyi işte yeri. Güzel.
Ben ağaç kesmeye gidiyorum. Aa, yemek yememiş miyim ben? Hmm, örümcekleri de
Daha et lazım bu arada.
tamam. Ha, nereye ekeyim diye bakıyorum da.
Ama çok dibimiz olmasın. Ama rahat gidip geleceğim bir yer olsun. Samanlığı mesela bittiği yere aşağı.
Öyle yaptım. Hemen dışına. Hemen dışına ektim. Nerede lan, nerede lan silah? Silah. Silahı yere atmıştım. Allah beni ya. Aman ya. Aman aman.
<laughs> Bu arada şeyleri yapmamışsın tekrar.
Yapamadım.
Sandığı. Ha, o yüzden ağaç kesmeye gidiyorum dedi sen.
Şey yok. Evet.
Tamam.
Bana artistlik yapıyor. Seni pazara götürürüm. Pazardan getiririm.
Ana benim ağacımı kesmiş. Ben buraya ağaçtan desen yapıyordum.
Senin ağacın mı?
Evet. Bak güzelim ağaçlarımı kesmiş.
Ya ağaç yok mu diye.
Benim canım ağaçlarımı kesmiş.
Arkadaşım şöyle insan gibi bir o Allah çevirdim ekranı yanlışlıkla.
Ben kahvemi içeyim bir yandan.
İnsanların canı çektiriyorsun.
Ah, kahve güzel bir şey. İçin, içirin.
İçiniz. Ay hemen gece olan şeyine. Anam! Emre düştü. Vallahi düştü. Nı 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 nı. Nı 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 nı. Biz kaçıncı gündeydik ya? Bak şimdi Emre bana hatırlatamayacak. Görecek. Ne oldu yahu? Kaç? on altı tane şey oldu. Tamam. Ben biraz fazla çevirmişim. Şöyle yapalım. Evet, şu anda Emre'ye mesaj atıyor. Çok büyük ihtimalle bir dız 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 duydum.
Tamam. Bakacağım Emre'cim. Bakacağım. Birazdan bakacağım. Ne diyorsun acaba? Ee, silahım burada. Küller burada. beş yüz beş yüz. <laughs> Vallahi şu anda ekranda ne açıda bilemiyorum. Evet. Emre'nin mesajını derhal siz sevgili izleyicilerimize okuyalım. Siyah ekran geliyorum. Evet. Kısmet diyoruz. Akşam olmak üzere. Akşam oldu. Dırıdıt dırıdıt. Penceremde. Şunu koyalım. Benim beynim mi ölüyor? Yavaştan duymaya başladım. Diş burada. Altın burada. Bir tane daha yapacağız ya. Haydi Emre'cim bekliyorum. Siyah ekran deyip kaçtı adam ya. Bakayım, bir tane daha kutu yapalım. He. Yok öyle ama. Yok. Bakalım ne kadar. on tane var. Olmuyor. Biraz daha ağaç keseceğiz. Yanlış şey açtım. Hii. Geceler de uzadı ha. Kış geliyor. Ört hocam yorgan yorgan üstüne. Silahımı da yapam. Yapamıyorum. Çünkü altın burada.
Hayır! Yanlış şey yaptım. Mesela nasıl olsa kullanıyoruz.
Kanadımı kırdılar, uçamadım anne.
Ya ya. Bunlar hep bahane.
Kaçıncı gündesin?
Palavra palavra palavra. on sekiz.
Geliyorum.
Geliyorum ha. Benim de beynim ölmeye başladı ha.
Yatarsın.
Yaptık değil mi? Ha iyi.
Çadıra gider. Et mu?
İnanmam sana. Nerede bu? Tamam. Beyin ölüyor ya. Koş kız.
Geliyorum.
Gak koş.
Malum S S D olmayınca böyle yavaş yükleniyor.
S S D'si geliyor.
Evet. Bunu da buradan müjdeleyeyim. Artık kimse Potato P C diye dalga geçemeyecek. Ni ha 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 ha.
Patates. Niye patates? Bilgisayar bir onurdur.
<laughs> Oh, save'leri umarım kurtarabilirim format sırasında.
Niye kurtaramıyorsun ya?
Yoksa patlayan serilerimiz olacak.
Niye kurtarayama-, kurtaramayasın?
Unuttuğum oyunlar oluyor arada. Save'ine.
O derece.
İlla ki kötü oyun oluyor, evet. Bakıyorum böyle, yazıyorum, not ediyorum falan. Ondan sonra atlıyorum arada.
E, serilere bak, oradan not et bence.
Neyse, Long Dark'ı bitirdik.
<gasps> Ananı!
Ne?
Hay ben senin
Ne oldu yine?
ağaç boz.
Ya kötülüklerin anası işte. Ekmiyorsun değil mi hiç?
Nasıl ekmiyorum? Ana tema gibi insanım.
Ana tema mı tema mı?
O da olur.
Ana tema diye grup var bir de.
Ege Orman Vakfı'na bağışınız için teşekkür ederiz diyorlar.
<laughs>
Bana diyorlar. Bunu yapıyorlar.
Empara nokta com.
Ege Orman Vakfı'na bağışınız için teşekkür ederiz. Nerede benim örümceklerim, yok mu lan başka? Burada başka yok muydu?
Nerede benim domuz kumbaram? İşte benim domuz kumbaram.
Yok mu? Ha, biraz oho ileride varmış. Neyse ağaç kese kese gidelim. Hep ekiyorum. Hep ekiyorum. İyi insanım ben.
Çok insanım ben. Evin yakında değil mi?
Çok iyi insanım ben. Değil değil.
Ne?
Domuzların orada.
Ne domuzlara bulaşır belki.
He, ben de öyle düşündüm. Yok ya, bulaşmıyor domuzlara.
Bu arada on dokuzuncu gün olmuş. Buradan bölümü sonlandırmaya geldiğimi size söyleyebilirim.
Ee, Emre'cim aman.
Bölüm sonlandırıcı olarak.
Bu ağacı, şu ağacı kesmeden şuradan şuraya gitmem.
Ailenizin bölüm sonlandırıcısı.
Kestim.
Haydi o zaman şimdi şuradan şuraya gidelim.
Tamam. Dance dance baby. O zaman Emre'yi görmeden bitirdiğimiz bir bölüm <laughs> olarak el sallıyoruz.
Oo, panda da yapmış.
Sonraki bölümde görüşmek üzere. O zaman artık herhalde tişörtümü bir değiştirmiş olurum. Bilemiyorum şimdi. Buş buş.
Umarız artık yani. Koktu. Koktu.
Hii, kokusu milletin bilgisayarından gitti o derece. Haydi.